Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi bizim bahçenin ne durumda olduğunu göstereceğim. Biliyorsunuz çimen ekmiştim. Bakın yavaş yavaş çıkmaya başladı. Çimenin, çimenin tohumun iyisinden almıştım. Bir haftanın içinde o kadar oldu arkadaşlar. Bakın size böyle yakından göstereyim. Sonuç bu arkadaşlar. Bir haftanın içinde. Bakalım şimdi üç, iki üç haftaya bu kadar olur bence. Benim tahminime göre. Ve arkadaşlar <clears throat> tavukları da sattım. Hepsini sattım. Hatta şu kapımızı açalım, içeri doğru girelim. Şöyle göstereyim. Bakın tavuklar gitti. Hemen çimen, çimen olmaya başladı burada. Çünkü ne kazıyan var ne ot yiyen var. Hele şunun altına bakın. Çimen koskocaman oldu. <laughs> Buralarda da yok. Bakın buralarda hep çimen olmaya başladı. Ve baksana. Buralar falan. Her taraf çimen olmaya başladı. Buraları da yıkmam lazım. Temizleyip yıkmam lazım. <clears throat> Aynı şekilde burada. Buraları da yıkacağım. Yani komple hepsi gidecek de zaten. Evet. Üzümümüz, üzüm ağacı baya baya yeşerdi. Ve baya üzüm vermeye başladı. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu burada? Bakın. Baya baya üzüm vermeye başladı. <clears throat> Evet, şöyle bahçenin arka tarafına doğru gidelim. Bir de bakalım neler büyümüş. Ben de merak ettim arkadaşlar. Çünkü ne zamandan beri bahçeye doğru gitmedim. O çimenler çabuk çıktı. Bir haftanın içinde bu kadar. Çünkü arkadaşlar hep yağmur yağıyordu bura. Bir hafta boyunca yağmur yağdı. Hem güneş hem yağmur. Yağmur suyu yiyince öyle çabuk çıkmaya başladı. Hani normal su doldurup oraya şey yapsaydık öyle fazla hemen çabuk büyümezdi. Ama yağmur suyu yiyince tabii ki doğal su olduğu için hemencik büyümeye başladı. <clears throat> Maydanozlarımıza bakın. Şöyle yerden göstereyim.
Farkı görürsünüz o zaman. Ne kadar büyüdüğünü. Otları da biçmem lazım. Şöyle bahçemize doğru gidelim. Evet, patlıcanımız bu. Böyle bu şekilde. Benim eşim iki, iki ya da üç gün önce biberleri topladı. Ama hala biber var. Fazla iyi toplayamamış galiba. Bakın burada var. Ondan sonra burada var. Yani kameradan bile görüyorum. <laughs> Ama böyle kameraya bakmadan bakınca daha çok belli oluyor. Bakın burada var. <clears throat> Burada da dom domates mi oluyor? Bilmiyorum. Salata, salata galiba. Bakın salatamız da bu şekilde bayağı büyümüş. Yani o, o değil de şu değil de bu bayağı büyümüş. <clears throat> Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu domates de zaten öldü. Hiç olmadı bu sene. Evet. Bahçenin son durumu bu arkadaşlar. Dediğim gibi buraların otlarını biçmem lazım. Bayağı büyüdü. Ondan sonra çileklere bakmadık. Şu çileklere de bakalım. Evet, çileklerde çileklerde bu sene tık yok. Ekşi kulağımız var. Ekşi kulak. Ekşi kulak bayağı bayağı büyümüş. Ama çilekte tık yok. Ama maydanoz, maydanoz bayağı bayağı büyümüş arkadaşlar. <clears throat> Şöyle üzüm. Üzümümüz de bayağı yeşillenmiş. Ama anlamadım bura niye böyle sarı gibi, bura yeşil. Neyse. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bakın böyle uzaktan görünce, bakınca yeşillendiğini, yani yeşil olduğunu gözüküyor. Bakın daha çok burası daha çok büyümüş. Bu kısmı. Bu kısmı daha çok büyümüş niyeyse. Acaba buradan böyle güneş vurduğu için mi ki? Gerçi güneş her tarafı vurur. Neyse, bilmiyorum, hayırlısı. Artık iki üç haftaya aa, bu şekilde olur.
Şöyle buraları da göstereyim. Buralarda bir fark yok. Buralar hala aynı. Dediğim gibi Türkiye'den gelince yapacağım bunları. Bunları biraz daha derin kazıyıp bu şekilde bu toprakları o kümese doğru atacağız. Oraya da hatta toprak getireceğiz. O kümesin olduğu yere oraya da çimen ekeceğiz. Buraya derin kazınca ondan sonra buraya da betonlayacağız. Beton atacağız. Böyle komplet o zaman park alanı olacak burada da. Böyle komplet o arka eve kadar beton atılacak arkadaşlar. Ve karar verdik arkadaşlar Türkiye için. Normalde Audi ile gidecektik. Ama karar verdik hani çocuklar sıkışır diye. Bu S-Max'la gideceğiz. Bu yedi kişilik. yedi kişilik arabamız. Şöyle içini bir göstereyim size. Bir dakika, bir de şu kapıyı açayım. Böyle bu şekilde. Televizyonları var. Şöyle arkada da yerleri var. Bu da orta yeri. Bu da en önü. yedi kişilik araba arkadaşlar. Buraya da e, şey atacağız. Bagaj atacağız. Yukarıya. Böyle. Yani buna karar verdik. Ve bunun inspeksiyonunu yaptıracağız. Yani inspeksiyon demek yağını, suyunu, ondan sonra bütün filtrelerini falan hepsini değiştireceğiz. Yani bakımını yapacağız arabanın. Yeni teker aldım. Ekstra Türkiye'ye gitmek için yeni teker aldım. Bu marka Michelin'in. Güzel büyük, hani büyük profilli. Öbür eskisi bayağı Formül bir, <laughs> Formül bir arabası gibi profili vardı, dümdüzdü. Ama bunun iyi güzel profilleri var. Yeni aldım işte. Ondan sonra bakayım araba açık mı? Ha, kilitledim neyse. Ondan sonra inspeksiyon filtreleri falan var işte. Arabanın arkasında bakalım gözüküyor mu burada. Bakın burada. Bu kartonun içinde. İşte filtreleri falan değişecek. Yağ değişecek. İşte bu şekil. Bu arabayla Allah izin verirse izine gideceğiz. Türkiye'ye gideceğiz arkadaşlar.
İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkarmaz. Bakalım, bu arabayla ilk defa gideceğim. Arabayı tanımıyorum hatta. iki üç ay oldu. üç dört ay oldu bu arabayı alalı. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Artık nereye <laughs> kadar giderse. Gitmese hani yarı yolda kalırsak A D A C diye bir şey var. T Türkiye'ye kadar çektiririz. Ondan sonra Türkiye'de sanayide şeye veririz. Ford servisine. Evet arkadaşlar. İnşallah bakalım. Böyle bu şekilde. Ondan sonra bu arabanın eski kışlık tekeri vardı. Hatta dışarı çıkardık. Hem yazlı hem kışlı. Adam gelecek bugün. Bir tane adam müşteri. O tekerleri satın aldı benden. Satın alacak hatta. Bakalım. Onları da sattım yani. Böyle. Bu kışlık teker. Hatta profilinden belli. Bu da Continental'dan. Bu da bu da Nexon'ın. Bu yazlık. Bunu jantla birlikte verdim kışlı. Bu da sadece teker. Bakalım adam alacak bugün. Evet arkadaşlar. Bugün diyeceklerim bu kadar bu videoda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.